Sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Size bir teşekkür borçluyum. Beni ta yirmi aboneye kadar getirdiniz. Size çok teşekkür ediyorum ama çok. Sevdiğiniz videolardan bir tanesi. Açalım. Aşağıdaki İbrahimovic. <laughs> Ee, şeyinde e, nasıl desem. Kim başladı kim demiş İbrahimovic'in sakin olacağını? Yorumlara bakalım diyecektim. Yorum yok. Dolandırıldım. Neyse. Beni buraya kadar getirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın kanalımın adı değişiyor. Ne mi koyacaksın? Oyun Kralı. Size bu arada bir tane daha teşekkür ediyorum. Size çok teşekkür ederim. Beni yirmi abone yaptınız ya. Eskiden ben sıfır aboneydim. Şimdi yirmi. İnşallah böyle güzel güzel büyürüz. elli abonede de size bir başarı teşekkür yapacağım. yüz abonede de beş yüz, bin. bin olunca zaten ben burada dans ettiğimi görürsünüz. Çok teşekkür ederim beni buraya kadar getirdiğiniz için. Ee, Muslera ile Yandım yavaş işte yandım yok o üzerinden. Görüşürüz.